Merhaba tatlı ayçiçekleri. Bu aslında çok kısa bir video olacak. Bir şeyi netleştirmek istiyorum. Genelde YouTube kanalımda böyle videolar yapmıyorum. Ve genelde de böyle şeylerden etkilenmiyorum ama bugün nedense sizin için montaj yaparken YouTube şeyime baktım. Biraz birkaç yorumlara bakmak istedim, cevaplamak istedim. Yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı. Ama böyle bir yorumu görünce etkilendim. Şey olarak etkilendim. Şöyle netleştireceğim şimdi. Onun için bu yoruma cevap olarak hem de birçoğunuz hani beni yanlış anlamış tatlı ayçiçekleri varsa bunu da netleştirmiş olurum. Bu aslında çocukluğumun üzüm suyu tarifi. <laughs> Zen. Çocukluğumun üzüm suyu tarifi videosunda. Evet, Zen şu an <laughs> şey yapmak istemiyor. Zen bir dakika gel oğlum. Böyle dışarı çıkmak istediğinde ağlıyor. Bu video seninle ilgili. <laughs> Çocukluğumun aslında gülme modunda değildim ama bir saniye Zen'i dışarı çıkartıyorum ve devam ediyorum tatlı ayçiçekleri. Zen çıktı, terliği kaçırdı. Terliği kaçırarak çıktı. <laughs> Arkasından koşmamı istiyor. Şimdi bu dediğim gibi o üzüm suyu, çocukluğumun üzüm suyu tarifi videosunun altındaydı. Ve kısaca okuyayım. Merhaba, şunu anlayamadım. 6:30 dakika sonrası için soruyorum. Siz vegansınız ancak yazın vegan beslenmediniz mi diye soru. Tabii ki sorabilirsiniz, hiç sorun değil. Vegan olmayı sağlık için mi yapıyorsunuz? Ben vicdanen yapıyorsunuz sanıyordum. Sağlık için vegan olmak ayrı. Bu işi vicdanen yapmak üzerine bilinçlendirmek gerekiyor insanları. Tamam, bu ikinci bölümü şöyle ilk önce tabii ki bana sorabilirsiniz ama hemen bir yoruma bunu götürmek ve ben kendimi sorguladım açıkçası. Çünkü birçoğunuz belki biliyor. Benim Türkçem Türkiye'de büyümüş bir insan kadar iyi değil. Ben 5 yaşımdan beri Fransa'da büyüdüğüm için daha bu videoları yaparak Türkçem aslında gelişti. Onun için hatalar yapabiliyorum konuşurken. Onun için tam bu çocukluğumun üzüm suyu tarifi videosuna gittim. 6:30 siz de bakabilirsiniz, saniyesine gittim, baktım ben mi yanlış bir şey söyledim diye. Ama orada çok net bir şekilde çiğ veganlıktan bahsediyorum. Yazın genelde çiğ vegan beslendiğim için bundan bahsediyorum. Yazın çiğ vegan beslenemedim. Çiğ vegan beslenemedim işte ama yine sabahları meyveler yedim ama çok sağlıklı, bana en iyi gelen beslenme şeklini yapamadım diye konuşuyorum. Yani veganlıktan çıktım, vegan beslenemedim demiyorum. Çiğ vegan beslenemedim. Ve bunu beni takip eden ve bilen ve geçmiş videolarımda da zaten bu konuyu çok konuştum. Burada tek <laughs> bunu söylemek istiyorum. Yani hani bir soru sormak başka ama daha beni tam dinlememiş bile aslında o videoda. Beni tam dinlemeyip Dinlemeyip bir sonuca varmak, yani bunu insan olarak aslında hiçbirimiz birbirimize yapmayalım. Bir şey net olmadan işte vicdanen yapıyorsunuz zannediyordum, bunu böyle yapmamak lazım ya da bunu insanlara işte hani bu o zaman beni daha bir şey beni anlamadan bir eleştirilmiş gibi hissettim. Normal halde gerçek Ayşe daha merkezimde belki bugün başka şeyler yoğundum. Normalde bu kadar etkilenmem ama belki de etkilenmemin sebebi de bunu sizinle paylaşıp bunlara biraz hepimiz de biraz daha dikkat edelim. İlk önce karşımızdaki insanı anlamaya çalışalım. Ben oradaki çok net bir şekilde çiğ vegan beslenemediğimi söylüyorum. Bir de burada bu videonun yapmamın sebebi, gerçek sebebi aslında şeyi netleştirmek istiyorum. Hani beni daha önceden bilmeyen tatlı ayçiçekleri için ben veganlık videolarımda bunu çok bahsettim. TikTok hesabımda, Türkçe hesap, veganlık hesaplarımda da çok bahsediyorum. Ben 5 yaşından beri veganım. Bunun önemi yok kaç seneden beri vegan olmamız. Öyle bir şansım vardı. Annem ben çocukken vegan olmaya karar verdi. Çok, yani bu konuda çok şanslıydım. Çocuklarım doğuştan vegan. Hiçbir şekilde ne olursa olsun veganlığımızdan biz vazgeçmeyiz. Yani böyle kıtlık da olsa giderim otlar, yeşillikler, bir şeyler yerim, oruç yaparım. Yine veganlıktan vazgeçmem. Onun için ne olursa olsun hiçbir zaman veganlıktan bahsetmem. Bu netleşsin burada. Bir de ayrıca bunu hep söylemişimdir. Ben veganlığı, ben çocuklarım da öyle, annem de öyle, dünyanın en sağlıksız beslenme şekli de olsa yine vegan olmayı biz seçeriz ve devam ettiririz. Çünkü veganlık tek kendimiz için yapmıyoruz. Yani ben veganlığı kendim için yapmıyorum. Dünya için yapıyorum, canlılar için yapıyorum, bizim doğamız için yapıyorum ve bu bizim gibi bizimle eşit olduğuna inandığım güzel canlılar için yapıyorum. Nasıl, benim için bir ineğin, bir kediden, bir köpekten, bir çocuktan, bir insandan farkı yok. Tavuk da öyle. Onlarla zaten yakın ilişki kursak, köpeklerimiz, belki köpekleriniz, kedileriniz var. Köpeklerimiz de nasıl kendi çocuğumuz gibi nasıl yakın hissediyorsak onlarla da inanın ki daha da yakın hissedebiliriz. Çünkü onların özellikle ineklerin, domuzların, yani aslında bütün hayvanların duygusal zekaları inanılmaz yüksek ve bilinçleri aslında bir küçük çocuk gibi. Yani nasıl bir 3, 4, 5 yaşında bir çocukla güzel bir ilişki kurabiliyorsak ya da anne olduğumuzda annelik duygusu nasılsa bir canı da böyle yanımızda büyütürsek, onunla güzel bir ilişki kurabiliyorsak ya da gerçekten onunla iletişime girersek, daha yakından daha duygusal bir bağ kurarsak aynı şekilde hissederiz. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim tatlı ayçiçekleri.
Umarım bu video bir işe yaramıştır. O an böyle bir gerçekten kendimi durduramadım. Bir an önce bu yorumu sizlerle paylaşmak istedim, benim cevabımı da. Ve tekrardan söylüyorum, dikkatli olalım. İlk önce bir şeyi anlamadıysak soru sormak hepimizin hakkı. Soralım, merak edelim ama daha sorunun cevabını almadan hemen bir yoruma, hemen bir sonuca varmayalım. Karşındakini eleştirir gibi bir yorum katmayalım bence. Çünkü o zaman veganlık, hatta o kişi de galiba vegan. Veganlar arasında böyle ayrımcılık da oluyor. Tek veganlık değil, insanlar arasında. Yani bir yolda ilerlemek istiyorsak hep beraber birbirimizi destekleyici şekilde yorumlayalım, konuşalım, iletişim kuralım ki böyle hep beraber, yani burada bir yarışta değiliz. Burada daha güzel bir dünya yaratmak istiyorsak hep beraber yapabiliriz bunu. Tek yalnız birbirimizi iterek ya da birbirimizi eleştirerek yapamayız. Tatlı ayçiçekleri. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve yeni video geliyor. Çalışıyorum üzerine. <laughs>